Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun aziz ve muhterem izleyenlerim. Bir Kur'an iklimi programında yine beraberiz ve Beled Suresi üzerinde sohbet ediyoruz ve Beled Suresi üzerindeki son sohbetimiz olacak galiba. Son ayeti kerimelere gelmiştik. Ama çok tekrar ediyoruz ama Sure-i Celile'yi baştan şöyle bir daha hatırlayalım. Allahu Teala bu sureye yeminle başlıyor. Bu beldeye yemin ediyor. Şu bel, beldeye yemin olsun ki diye başlıyor. Ve bu belde bildiğiniz gibi e, Mescid-i Haram'dır, Kabe'dir, o civardır, e, Mekke'dir. E, ve Vettin suresinde de aynı yere yemin edildiğini görmüştük. Ondan sonra o beldenin Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın yaşadığı belde olduğu ve o beldenin kendisine helal olduğu, orada iskan ettiği dile getiriliyor. Ondan sonra tekrar e, bir babaya ve bir oğula yemin olsun diyerek tekrar geriye gidiliyor. Yani Hazreti İbrahim'e, Hazreti İsmail Aleyhisselam'a gidiliyor ve ondan sonra Allahu Teala bu surede insanoğlunu yani öyle bir kıvamda yarattığını söylüyor ki, yani bir takım güçlüklere güç yetirecek, bir takım zorluklara güç yetirecek şekilde yarattığını dile getiriyor ve önüne de iki yol çizdiğini, iki, yani öyle bir kavşak çıkarttığını bize haber veriyor ve esas yolun, yani makbul bir insanın, Allah katında makbul olan bir insanın e, tutması gereken yolun güç yolu olduğunu, yani zor olan yolu tutması gerektiğini, yani felâgetehamel agabe, yani akabeye, yani sarp yokuşu tırmanmak esas beklenen budur. Allahu Teala kullarından bunu bekliyor ama bu zor diyor. Yani ve oraya insanoğlu da maalesef buna, bu sarp yokuşa tırmanmayı göze almadı diyor. Allahu Teala ortalığa bir, orta yere bir insan, insani değerler koyuyor ve buyuruyor ki, yani adam dediğiniz, insan dediğiniz, yani gerçekten mükemmel insan kimdir? Sarp yokuşa tırmanandır. Sarp yokuş nedir? Evet, öncelikle insanların özgürlüğünü bağışlayandır. Köleleri azat edendir. Yani köle azat etmek sadece aziz ve muhterem izleyenlerim, yani bedelini ödeyerek onu özgürlüğüne kavuşturmak, tamam, bu yani lügat anlamı budur. Beklenen de budur ama insanları köle etmemek de öyle değil mi? Yani bu insanlar analarından köle doğmadılar. Hür doğdular ama birileri onları köle etti. Birileri onların alın terlerini, güçlerini, kuvvetlerini yani gasp ederek onları köle edindiklerine göre demek ki yani sadece Muhatap olduğumuz, karşı karşıya geldiğimiz, gördüğümüz bir köleyi azat etmek. Evet, bu birinci anlamıdır ayet-i kerimenin ama bir de köle edinmemek de vardır. Evet, bu ayet-i kerimeler, Kur'an-ı Kerim'in bu Beled suresindeki bu ayet-i kerimelerde dikkat ederseniz biraz sonra gelecek. Yani imandan falan önce Allah-u Teala bunları zikrediyor. İnsani değer olarak, yani dikkat ediniz, daha Allah'a iman, kitaplara iman, öyle bir şey yok bakın. Daha Allah-u Teala başka değerleri öne sürüyor. Başka değerleri öne çıkarıyor. Nedir? Evet, köleyi azat etmek, insanları köleleştirmemek ve bir kıtlık gününde bir garibanı, bir yetimi, bir yakını doyurmak. Evet, bunlar yani bunlar o sarp yokuştur. Bunlar o sarp yokuştur buyuruyor Allah-u Teala ve en sonda buyurmuştu ki ev miskinen zâmetrabe, yani öyle bir tabir ki bunlar aziz ve muhterem izleyenlerim, Allah-u Teala'nın burada kullandığı doğrudan doğruya miskin demiyor, fakir demiyor. Onlara bazı sıfatlar ekliyor. Toprağa belenmiş, toprağa bulanmış, toprakla dümdüz olmuş, toprakla iç içe olmuş bir miskin. Evet, bunları doyurmak diyor. Ve sonra Bismillahirrahmanirrahim. Sümme kâne minellezîne âmenû ve tevâsav bis sabri ve tevâsav bil merhame. Sarp yokuş. Neymiş bu sarp yokuşun? Ve sonra diyor. Ve sonra sümme kâne minellezîne âmenû. Sonra iman edenlerden olmak. Bunları yapmak ve sonra da iman edenlerden olmak ve sabrı tavsiye etmek, merhameti tavsiye etmek. Adam olmak budur işte. Allah katında değerli bir şahsiyet olmak istiyorsak işte budur. Hemen aklımıza, evet kendimizde dile getirdiğimiz gibi aklımıza gelecek şeylerden birisi iman. Yani iman başta zikredilmeli değil miydi? Hayır. Yani burada Allah-u Teala öyle bir yani önemli noktaya temas ediyor ki, yani burada imandan önce demeyelim. İmandan önce demeyelim ama yani bir insanın zaten madeninde, yapısında bunlar varsa zaten o onu imana götürecektir buyuruyor. Alimlerimiz bu anlamı veriyorlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadisi şeriflerinde اَنَّاسُ kel-meadin, insanlar madenler gibidir buyuruyor. Yani cahiliyede değerli olanlar İslam'da da değerli olurlar. Yani henüz Müslüman olmadan önce bir takım güzel hasletlere sahip olanlar, merhamet sahibi olanlar, fakiri fukarayı gözetenler Allah'ın izniyle zaten sonradan imana gelirler. Yani bir peygamber sesi duydukları zaman kendilerini Allah'a davet eden, İslam'a davet eden, vahye davet eden, kitaba davet eden bir ses duydukları zaman Zaten bunlar nedir? Hemen imana gelirler. Niye? Çünkü yapıları ona müsait. Adam zaten merhamet sahibiydi. Adam zaten fakiri, fukarayı gözetiyordu. Yani hatırlayın, bu gerçi şahıslarla Peygamber Efendimiz kıyaslanmayabilir ama hani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam o Hira'dan inip titremeye başladığında zemmiluni, zemmiluni, örtün beni, örtün beni diye titremeye başladığında, uyandığında yine aynı korkuyla uyandığında, aynı titremeyle uyandığında ve şunu dile getirdiğinde, korkuyorum, yani bana cinler mi, şeytanlar mı musallat oluyor bilemiyorum diye böyle bir endişe içerisindeyken hatırlayın Hazreti Hatice annemiz ne buyurmuştu? Hayır, korkma, korkma. Allah seni, Allah seni yani Allah senin gibi birisini, senin gibi fakiri fukarayı gözeteni, haktan yana olanı, garipten yana olanı, hakkı yenenden yana olanı böyle basit şeylere vermez. Buyurduğu gibi bu, bu olay burada da tecelli ediyor. Yani sümme kâne minellezîne âmenû ve sonra da evet sonra da iman edenlerden olmak. Evet, köleyi azat etmek, kölenin köleleri özgürlüğüne kavuşturmak, garipleri görmek, gözetmek, fakirleri, miskinleri o kıtlık gününde doyurmak, toprağa belenmiş insanları oradan tutup kaldırmak ve sonra da iman edenlerden olmak. Sonra da iman edenlerden olmak. Her ne kadar dil bilgisi kurallarına göre aziz ve muhterem izleyenlerin bu iman etme meselesi sonra geliyor gibi ama öyle güzel bir yerine oturuyor ki zaten bunlar iman eder diyor. Zaten bir insan böyleyse, bir insanın yapısında bunlar varsa, merhamet varsa, fakiri, fukarayı, garipleri, haklıları, düşkünleri gözetmek fıtratında varsa, amelinde varsa Allah onlara zaten ne yapar? Bu imanı nasip eder ve sümme kâne minellezîne âmenû. Sonra iman edenlerden olmak. Ve tevâsav bis sabri ve tevâsav bil merhame. Ve bir de sabrı tavsiye etmek. Bir de sabrı tavsiye etmek, merhameti tavsiye etmek. Aziz ve muhterem izleyenlerim, sabır kelimesine yeri geldikçe temas ediyoruz ama bir daha tekrarlayalım. Sabretmesi gerekecek. Niye? Eğer bir insan bu özelliklerle ortaya çıkmışsa, zalimlerin karşısına dikilmişse, öyle ya, mazlumu korurken zalimin elinden alarak koruyacak. Garibanları korurken, köleleri korurken, onları köleleştirmek isteyen insanların karşısına dikilecek. Yani bir risk alacak. Bir risk var.
Yani bütün bu hani sarp yokuşu tırmanmak var ya, felaktehamel akabe, yani akabeyi tırmanmak demek bazı bedeller ödemek demektir. Risk almak demektir. İşte bu alınan risk esnasında geri adım atmamanın adı sabırdır. Geriye adım atmamanın adı sabırdır. Sabır bir yere tırmanmaktır. Bir dağa tırmanmaktır, bir kayaya tırmanmaktır ve bir güçlükle karşılaştığında orada tutunup kalmaktır. Geriye inmenin adı sabır değildir. Ama bazıları geriye inmenin adını sabır zannediyor. Yani bir şeyden vazgeçmenin, geri dönmenin adını sabır zannediyorlar. O şekilde sabır tavsiye ediyorlar. Yani sabret, sabret. Ne? Sabret, başını aç. Allah Allah. Bir de sabretmesen ne yapacaksın acaba? acaba? Diyelim ki bir bayan öğrencimize, kızımıza birisi sabır tavsiye ederken efendim işte sana böyle böyle yapılıyor, seni içeri almıyorlar veya okuldan atacaklar, diplomanı vermeyecekler, şunu yapacaklar, bunu yapacaklar, sabret. Nasıl yani sabredecek? Yani çıkart örtünü mü demek istiyorsun? Öyle diyenlere de rastlıyoruz. Peki bunun adı sabretmek de sabretmemek nedir acaba? Yani onun için muhterem izleyenlerim, sabır bedel ödemektir. Sabır bir yerde olduğu gibi kalmaktır. İleri adım atamasak da geri adım atmamaktır. Önemli olan burasıdır. Geri adım, adım atmamaktır. Amellerimizde, eylemlerimizde ve özellikle yani ilkelerimizde, ortaya koyduğumuz şeylerde. Yani diyelim ki yani bu sabır olayını var ya, acizane ben En'am suresindeki bir ayeti kerimeden çok daha güzel anlıyorum. Allahu Teala orada buyuruyor ki Bismillahirrahmanirrahim. Ve lekad kuzzibet rusulun min qablike fesaberu ala ma kuzzibu. Andolsun ki senden önceki rasuller de yalanlandılar. Yani ey Resulüm, sadece sen değilsin yalanlanan. Garip karşılama. Gerçekten garip karşılanacak bir durum var. Özür dilerim. Yani basit basit insanlar o Allah'ın Resulünü efendim yalanlarken, karşı çıkarken, yalancılıkla itham ederken yani Allah-u Teala ona sabır tavsiye ediyor ve buyuruyor ki senden önceki rasuller de yalanlandı. Sadece sen değilsin ha. Sadece sen değilsin. Senden önceki rasuller de yalanlandı. Ne oldu? Fesaberu alâ mâ kuzzibu. Burası çok önemli. Burayı geçiştiriyorlar veya hiç dikkat etmiyor bazı kardeşlerimiz. Yalanlandıkları konuda direttiler. Yani ne demek bu? Rasuller ortaya bir şey koydular. Bir şey söylediler. Yazıklar olsun dediler. Üffil lekum ve lema ta'budune min dunillah. Yuh olsun sizin şu taptıklarınıza da. Yani elehum erculun yemşune biha, em lehum eydin yebtişune biha, em lehum ayunun yubsirune biha, em lehum azanun yesmaune biha. Yani o putların, o Allah'tan başka kendilerinden bir şey beklediklerinizin elleri mi var tutacak? Ayakları mı var yürüyecek? Gözleri mi var görecek?
Evet, kulakları mı var işitecek? Yazıklar olsun size, yazıklar olsun o taptıklarınıza da dedi ya. Bu peygamberin bir çıkışıdır aziz ve muhterem izleyenlerim. Ha şimdi bu birilerine ağır gelecek. Ne diyor ya? Özür dilerim, biraz avami oluyor. Ne diyor ya bu adam? Bizim putlarımıza, bizim değerlerimize, bizim yani bu kadar önem verdiğimiz şeylere şu adamın söylediğine bak, ne demek istiyorsun sen dediğinde peygamber geri adım atmıyor. Sabır budur. Yani efendim ben demek istedim ki falan ağzımdan sertlik de çıktı falan, öyle bir şey yok. Peygamberin direnişi, Müslümanın direnişi, Müslümanın sabrı budur. Yani attığı adımı geri çekmemektir. Evet, ben söyledim. Onu ben söyledim. Sizin putlarınız budur. Sizin değerleriniz budur. Sizin babalarınızın, analarınızın taptığı budur işte. Bir hiçtir. Bir hiçtir. Dedim ya, işte onda diretiyorum ben. Sabrediyorum. Yanlış falan çıkmadı ağzımdan ha. Duyduğunuz gibi evet öyle. Sabır budur. Ama birileri öyle zannetmiyor. Birileri zannediyor ki veya kafirler zannediyor ki peygamber bunu geri alsın. Bu adam bu söylediklerini bu Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem veya bir başka peygamber bizim putlarımıza, örfümüze, adetimize, kanunumuza, geleneğimize dil uzattı. Biz bunu kabullenemeyiz. Bu bunu geri alsın zannediyor. İşte Allah-u Teala da ala fesaberu ala ma kuzzibu. Orada diretsinler. Yani onlar ki işte orada o peygamberler, senden önceki peygamberler fesaberu ala ma kuzzibu, yalanlandıkları konudan geri adım atmadılar. Ve orada direttiler. Evet, ahiret var diye yemin üstüne yemin ettiler. O peygamberler Allah-u Teala ahiretin olduğunu, ölümün olduğunu, dirilişin olduğunu, hesabın olduğunu haber verdi. Ve bunun bir geri dönüşü yoktur. Evet aziz ve muhterem izleyenlerim, sabır budur. Ve ve tevasav bis sabri, işte iman etmek ve sabrı tavsiye etmek. Demek ki burada sabretmek değil, bir de sabrı tavsiye etmek. Zaten sen sabredeceksin ey Resulüm veya ey iman edenler, ey güzel insanlar. Siz zaten sabrediyorsunuz. O sabrı bir de başkalarına tavsiye edin, başkalarına öğüt verin. Yani geri adım atmamaları için onlara e, moral verin. Onları motive edin. Onlara destek olun. Onlar geri adım atmasınlar. Siz geri adım atmadığınız gibi söyleyin o Müslümanlarda, o iman edenlerde sakın geri adım atmasınlar. Ve bunu tavsiye edin. Sabrı tavsiye edin. Ve tevasav bis sabri ve tevasav bil merhameh. Ve merhameti tavsiye ederler. Yani o sarp yokuşa çıkanlar, sarp yokuşu tırmanmak demek işte buymuş. Yani köle azat etmek, garipleri, fakirleri, miskinleri, yakınları doyurmakmış ve bir de sabrı tavsiye etmekmiş ve bir de merhameti tavsiye etmekmiş. Aziz ve muhterem izleyenlerim, dikkat ederseniz bu sure-i celilelerin alternatifi oldu ha bu merhamet. Yani Allahu Teala insanları şöyle tehdit etmedi. Bakın eğer o sap, sarp yokuşu tırmanamazsanız sizi hemen cehennemime sokacağım demedi. Başka şeylerle tehdit etmedi. Onların merhamet damarını biliyor. Hani yarattı ya, insanoğluna merhamet de verdi ya, o merhametin küllerine üflüyor Allahu Teala. Onu uyandırmak istiyor. Ben sizi yaratırken merhametli yarattım. O merhameti kullanın. Sizde merhamet var. Ben nasıl Rahman ve Rahim isem benim yarattığım kullarda da merhamet vardır. Merhamet verdim onları. Onları formatlarken, onları yaratırken onların fıtratına ben merhameti yerleştirdim. Onun için onlar onlar merhameti tavsiye ederler. Başka ne yapabiliriz ki? Mekke, Mekke gibi bir yerde insanların birbirlerinin kanını emdiği bir dünyada, evet, köşe başlarını tefecilerin tuttuğu, zalimlerin tuttuğu, diktatörlerin tuttuğu, insanları köleleştirdiği ve çocukların diri diri gömülmesine yol açacak yollara kanalize ettiği bir dünyada Allah-u Teala hemen sizi yoksa kahredeceğim, yoksa yerin dibine batıracağım, yoksa Firavun gibi suda boğacağım falan demiyor. Ne yapıyor? Biliyor ki Allah-u Teala onları, onlardan adam çıkacak biraz sonra inşallah. Yani bu tebliğin neticesinde, bu Resulünün tebliğinin neticesinde Mekke'den adam gibi adamlar çıkacak. Onun için Allah-u Teala onları kısa vadede ölümle, helakle, tepelerine taş yağdırmakla falan değil, merhamet, merhamet damarlarını galeyana getirmekle Allah-u Teala böyle bir yol izliyor. Ve tevasav bil merhame ulaike ashabul meymene. E işte bunlar var ya, bunlar ashab-ı meymenedir buyuruyor. Bir iki bölüm daha kaldı inşallah. Bitiremedik bu Sure-i Celile'yi. Üzerinde ufak bir sohbet daha yapmayı istiyorum. Ondan sonra inşallah Rabbimiz müsaade ederse aziz ve muhterem izleyenlerim, medeni surelere geçmek istiyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun aziz ve muhterem kardeşlerim.